Mensupları, Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Sözlerimin başında Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selam ve sevgilerini sizlerle paylaşıyor. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, yarın mübarek Ramazan, rahmet ve bereket ayına bu akşam kılınacak teravih namazları, uyanacağımız sahurla merhaba diyeceğiz. Merhaba ya şehri Ramazan. Ramazan'a giriyoruz ama maalesef buruk ve mahzun bir şekilde. Öncelikle başta Gazze olmak üzere dünyada milyonlarca Müslüman toprakları işgale uğramış, evleri başlarına yıkılmış, aç bir ilaç olarak giriyor mübarek Ramazan ayına. Yokluklar içinde yoksul ve çaresiz olarak. Allah'tan kendilerine ebedi kurtuluş ve huzur diliyor, öz yurtlarında düşman işgalinin bir an önce son bulmasını temenni ediyoruz. Bununla birlikte bizlerin de dualarımızın yanında yapabileceklerimizi yapmamız gerektiğini hatırlatıyoruz. Öncelikle yapabileceğimiz başta Selamet Derneği olmak üzere çeşitli yardım kuruluşlarınca başlatılan yardım kampanyalarına zekat, sadaka ve cömert bağışlarla katılmaktır. Mağdur ve mazlum kardeşlerimizin acısına ortak olmak, taşıdıkları yükün ağırlığını onları hatırlayarak azaltmaktır. Kıymetli basın mensupları, ülkemizde de maalesef vatandaşlarımızın Ramazan öncesi ekonomik durumu hiç iyi değil. Hiç içici, iç açıcı değil. Ramazan öncesi iyice tırmanışa geçen gıda fiyatları, dar gelirli ve yoksul milyonlarca insanımızın belini maalesef büktükçe büküyor. İnsanlarımız mübarek oruç ayı öncesi hurma, zeytin, kayısı gibi iftarlıklarını bile ne yazık ki canın, camın gerisinden ancak vitrinden izleyebiliyor. Ramazan pidesi, et, kıyma, kuru yemişler almış başını gidiyor. Sucuğun, pastırmanın televizyon reklamlarının dışında yüzüne bakılmıyor. Ramazan fırsatçıları da bu arada iş başında. Gıda fiyatları fırsatçıların tekelinde tırmandıkça tırmanıyor. Piyasayı kontrol altında tutması gereken Ticaret Bakanlığı da Ticaret Bakanı da ortalıklarda görünmüyor. Tarıma destek sağlayarak, çiftçiye sahip çıkarak gıda arzını yüksek tutması, sebze ve meyve hallerini toptancıları denetleyerek gıda fiyatlarını kontrol altına alması gereken Tarım Bakanı'nı gören var mı? Maalesef Tarım Bakanı da bakanlığı da yok. Bakan çok, vatandaşın halini gören yok. Bu şartlar altında Diyanet İşleri Başkanlığımız çok ince hesaplar yaparak fitre rakamını açıklıyor. Kaç lira? yüz seksen lira. Harca harca bitmez. Türkiye'nin anlata anlata bitiremedikleri ekonomik ve sosyal gelişmesinden, kalkınmasından, refahından, garip kurabanın, fakir fukaranın payına düşen üç yüz gram kıyma parası.
Şimdi gelin kişi başı yüz seksen lirayla dört kişilik bir ailenin otuz günlük gıda harcamasının mübarek Ramazan ayında iftar ve sahur hesabıyla kaç lira tuttuğuna bakalım. dört kişi yüz seksen liradan bir sahur yedi yüz yirmi lira. dört kişi yüz seksen liradan bir iftar yedi yüz yirmi lira. Yani dört kişilik ailenin bir günlük iftar ve sahurunun toplamı bin dört yüz kırk lira. dört kişilik ailenin otuz günlük iftar ve sahurunun toplamı kırk üç bin iki yüz lira. Asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört lira. En düşük emekli aylığı ne kadar? on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Nasıl çıkacağız bu hesabın içinden? İnsanlarımız Ramazan'ı nasıl geçirecek? Askıda ekmek uygulamasını biliyoruz. Şimdi Ramazan vesilesiyle askıda pide uygulaması da başlar. Bu arada Cumhur İttifakı ortağı M H P askıda buğday uygulamasını başlattı. Askıda dokuz gülek buğday diyorlar, yani iki yüz yirmi beş kilo. Cumhur İttifakı da bu çağrısıyla artık itiraf ediyor ki kırsalda vatandaşlarımız, köylümüz bile öğütülmüş buğdaya muhtaç durumda. Değerli basın mensupları, bu ekonomik darboğazdan, geçim darlığından çıkışın yolu alınacak erken seçim kararıyla hekimi de reçeteyi de değiştirmektir. İlk seçimde yeniden Refah Partisi'ni iktidara getirmek, milli görüş ve adil düzen reçeteleriyle yolsuzluğu da yoksulluğu da bitirmektir. Sözlerime burada son verirken Ramazan-ı Şerif'in maddi manevi kurtuluşumuza ve sürekli huzura vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. Şimdi varsa yerel gündeme ilişkin sorularınızı cevaplandırabilirim. Buyurun. Sanırım soru.